Celaleddin Rumi ve Kur'an'a aykırı, çelişen düşünceleri. Celaleddin Rumi, tasavvufun önde gelen isimlerinden biri olarak, Mesnevi ve Divanı Kebir gibi eserlerinde Kur'an ayetlerine özgü nitelikleri kendi kitaplarına atfederek şirk içeren ifadeler kullanmış, hulul inancını savunmuştur. Bu makale, sağlanan metinlerdeki alıntılara dayanarak Rumi'nin Kur'an'la çelişen görüşlerini incelemektedir. Giriş. Rumi'nin eserleri ve Kur'an eşdeğerliği iddiası. Celaleddin Rumi, Mesnevisi için Kur'an-ı Kerim'e mahsus ayetlerde geçen ifadeleri doğrudan kullanmıştır. Mesnevi'nin önsözünde şöyle der: Bu Mesnevi kitabıdır. O, ulaşma ve kesin bilme sırlarını açıklamada, dinin asıllarının, asıllarının, asıllarının asıllarıdır. O, Allah'ın en büyük fıkhıdır, din bilgisidir. Allah'ın en aydınlık yoludur ve Allah'ın en açık delilidir. Işığının hali içinde kandil bulunan kandillik gibidir. Sabahın ilk anlarında daha parlak ışık verir. O, pınarları ve dalları bulunan gönül cennetleridir. Onda bu yolun oğullarınca Selsebil diye adlandırılan bir pınar vardır, makam ve keramet sahiplerince en hayırlı makam ve en güzel dinlenme yeridir. Ulu kişiler orada yerler ve içerler. Özgür kişiler orada huzur bulur ve neşelenirler. O, Mısır'daki Nil gibi sabredenler için içecektir. Firavun'un soyuna ve kafirlere hasrettir. Allah'ın dediği gibi, onunla çoğunu saptırır, onunla çoğunu doğruya götürür. Gerçekten o gönüllere şifadır, hüzünlere ciladır ve Kur'an'ı açıklayıcıdır. Rızıkları genişletir ve ahlakı güzelleştirir. Kerem sahibi ve salih yazıcıların elleriyle yazılmıştır. Temiz kişilerden başkasının ona dokunmasını men ederler. Alemlerin Rabbinden indirilmedir. Batıl ona önünden ve arkasından gelmez. Allah gözetir ve korur. En iyi koruyucudur ve merhametlilerin en merhametlisidir. Mevlana Celaleddin Rumi, Mesnevi, Yeni Şafak Kültür Hizmeti, Cilt bir, sayfa otuz altı, hazırlayan Profesör Doktor Adnan Karaismailoğlu. Bu ifadeler Kur'an'dan şu ayetlerden çalınmıştır. Işığının hali içinde kandil bulunan kandillik gibidir. Nur Suresi ayet otuz beş. Kafirlere hasrettir. Hakka Suresi ayet elli. Onunla çoğunu saptırır, onunla çoğunu doğruya götürür. Bakara Suresi ayet yirmi altı. Gönüllere şifadır. Yunus Suresi ayet elli yedi. Kerem sahibi ve salih yazıcıların elleriyle yazılmıştır. Abese Suresi ayet on bir ve on iki. Temiz kişilerden başkasının ona dokunmasını men ederler. Vakia Suresi ayet yetmiş dokuz. Alemlerin Rabbinden indirilmedir. Hakka Suresi, ayet kırk üç. Vakıa Suresi, ayet seksen. Batıl ona önünden ve arkasından gelmez. Fussilet Suresi, ayet kırk iki. Rumi, Mesnevi'yi Kur'an'ı açıklayıcı ve alemlerin Rabbinden indirilmiş diye nitelendirerek kendi eserini vahiy konumuna yükseltmiş, Kur'an'ın eşsizliğine aykırı davranmıştır. Hulul inancı ve Ali bin Ebi Talib hakkındaki şirk ifadeleri. Rumi'nin Divanı Kebir'inde hulul, Allah'ın bir insanda bedenleşmesi inancını pekiştiren şiirler yer alır. Dördüncü halife Ali için şöyle der: O sefa ehlinin vücut güneşidir. O açıklayıcı imam, Hakk'ın yüksek sıfatları Ali'nin vasfıdır. Ali'den ayrı değildir. Çünkü Hak'tan hakla görülmüştür. Onun toprağı birlik alemidir. Allah'ın ilminden maksat Ali'dir. Her şey fanidir fakat can yaşar. Hakk'ın hikmetini Ali'den başkası bilemez. Yaratıkları yaratan zatı gibi o bakidir. İptidasız evvel o idi. Sonsuz ahirde odur. Nebilere yardım eden o idi. Velilerin gören gözü de hakikaten odur. O yüzünün gizli parıltısından bir güneş yarattı. O hak iledir. Hak onda görülür. O hak ile ebedidir. Allah'ın isimleri onda belirdi. Kaynak, Divanı Kebir, M Y E B Cilt bir, sayfa otuz beş, ayrıca Divanı Kebir'den Seçme Şiirler bir, Mevlana Anatı Ali Kasidesi, sayfa üç, dört, M Y B Yayınları, bin dokuz yüz doksan beş. Bu sözler Ali'ye ilahi sıfatlar, ezelilik, ebedilik, ilim, hikmet yükleyerek hulul inancını yansıtır. Kur'an, tevhidi bozan bu tür inanışları şiddetle kınar. Örneğin Zümer Suresi, ayet üç. Allah ile beraber evliya edinenler. Tasavvufun paralel din niteliği ve diğer örnekler. Rumi, Hululiye zincirinde Muhyiddin Arabi, Beyazid-i Bestami, Yunus Emre gibi isimlerle bağlantılıdır. Tasavvuf, velilere kainat tasarrufu atfederek şirk üretir. Şirk cürmü ise eğer tevbe edilmezse affedilmeyen günahtır. Nisa Suresi, ayet kırk sekiz. Benzer itikadi sapkınlıklar için şunlar da örnek verilebilir. Beyazid-i Bestami, cübbemin içinde Allah'tan başkası değildir. Abdülkerim el-Cili, halkın Rabbi benim. Yunus Emre, Nebi'nin Miraç'ta yanında olan benim, ben ezeli ve ebedi sultanım. Said Nursi de Risale-i Nur'u vahiy gibi görür, ölü velilerin tasarrufunu savunur. Sonuç, Kur'an tevhidine aykırılık. Rumi'nin ifadeleri, eserini Kur'an'a eşitleyen ve hulul inancını yayan şirk unsurları barındırır.
Bu görüşler, Kur'an'ın sade tevhid akidesine ters düşer. Örneğin, Zümer Suresi, ayet altmış beş, Bakara Suresi iki yüz elli altı, Mümin Suresi, ayet on dört. Gerçek İslam, Kur'an merkezlidir. Tasavvufi yorumlar tevhidi tahrip eder ve kulları şirk günahına sürükler. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'a emanet olunuz.